Çünkü bize hiç yalan söylemedi şimdiye kadar.
Yani
Yani işte insan, ben de o zamanlar sizin gibiydim. Hani biz pek bir farkımız yoktu. Ben de böyle, aa öyle mi hemen atılayım, aa öyle mi hemen yardım edeyim ona. İşte çünkü seviyorum, çünkü ciddi düşünüyorum. Çünkü ailemle tanıştırmışım onu. Anneme anne demiş, babama baba demiş. Ama olayların geldiği bu noktada yani pek kolay şeyler değil. Hani yani bilmiyorum ne düşünüyorsunuz, ne diyorsunuz ama hani kızınız gerçekten benim hayatımı çaldı.
Şükrü'yü arasana Serap'ı. Bir görüş.
Arayalım.
Bir de ondan dinleyelim.
Yani arayın, telefonu mesela sorun yani bir kızınızı arayın, öğrenin gerçekleri. Hani bunda hani ben anlattım ettim falan belki şey yapmamış olabilirsiniz ama kızınızı arayın sorun yani bunun bu kadar basit bir yolu var. Arayın sorun yani her şey. Yani sorun mesela o telefonun işte pin kodu neymiş? Bozuldu mesela senin telefonun. Telefonun pin kodu ne? Sor. O telefon bana ait. Ben aldım telefonu. Arayın sorun yani en kolay bilgiyi kızınızdan öğrenebilirsiniz. Benim anlattıklarıma belki ha direkt bir şey yapmayabilirsiniz ama kızınız sorun yani.
Ver bana ver.
Açık. Açık mikrofonla.
Alo, efendim babacığım.
Benim kızım. Serapcığım sen neredesin?
Anneciğim iş yerindeyim. Ne oldu? Acil bir şey mi var babamdan aradın?
Yok kızım, acil bir şey yok da. Biz eski arkadaşın Ömer, baban birlikteyiz. Oturup konuşuyoruz.
Anneciğim ne yapıyorsunuz siz? Niye konuşuyorsunuz ki oturup birlikte? Ne konuşuyorsunuz şu anda?
Bize çok değişik şeyler anlattı.
Kaç defa söyledim. Ama ben size kaç defa söyledim işime karışmayın diye. Bir değil iki değil. Biz sadece Ömer'le görüşmeye başlayacak olduğumu söyledim. Sizin tekrardan bu konuya girmemiz gerektiğini de söyledim. Ne konuşuyorsunuz ki şu anda siz? Anlayamıyorum.
Bize senin bana söylediklerinden çok farklı şeyler söyledi yavrum.
Tamam anne, benden gelip dinleyin. Niye Ömer'e gidiyorsunuz? Ben bile onun çocuğuyum. Siz mi ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Babanla düşündük, taşındık, böyle bir şey yapmaya karar verdik. Ama duyduklarımıza...
Anne, ben sizi tanıştırmak istediğim zaman da zaten tanıştırırım. Niye siz kendi başınıza iş yapıyorsunuz?
Kızım sana yardımcı olmak istiyoruz.
Nerede?
Serapcığım,
Efendim anneciğim.
arabayı Ömer'in kendisinin aldığı söylüyor. Cep telefonunu kendisinin aldığını söylüyor.
Hayır anneciğim, ne Ömer'i ya
Sen bunları kendi biriktirdiğin paralarla...
primlerimle aldım anneciğim bunları ben, ne Ömer'i.
Biz nasıl inanacağız yavrum bunlara?
Evet bana anneciğim bana 3-5 kuruş evet destek olmuş olabilir ama hayatımdaki olan adam tabii ki bana destek verecek.
3-5 kuruş deme.
Gelip bunları mı sizin yüzünüze vuruyor yani? Bu mu olmak?
Sadece bu değil ki yavrum, senin engelli kardeşin olduğunu söylüyor.
Ya anne inanamıyorum.
Benim de hasta olduğumu söylemişsin Serap.
Baba, ben
Hayır anne, inanamıyorum. O kadar bu adamı bundan dolayı istemiyordum.
Yani sen şu insanları şu duruma soktun ya Serap. Bak beni dinle.
Ha.
Sen şu insanları şu duruma soktun ya, bak kendi anne babana bunları yapıyorsun.
Ömer lütfen susar mısın? Ben bundan dolayı senin gibi yalancı bir insanla...
Yani sen gerçekten, gerçekten çok tehlikeli bir insansın.
Ömer lütfen annemin, babamın yanından ayrıl.
Sen gerçekten çok tehlikeli bir insansın. Yani şu insanların şu soktuğun duruma bak ya.
Benim ailemle niye arama giriyorsun?
Yazık, günah.
Sana ne ya? Sana ne? Sana ne?
Gerçekten bizi çok üzdünüz. Biz kime inanacağımızı şaşırdık.
Anneciğim lütfen ona inanmayın. Lütfen eve gelince konuşalım. Şu adamın yanından bir an önce kalkıp gider misiniz?
Belki de o gerçekleri söylüyor.
Başka bir şey istemiyoruz sizden.
Belki de o doğru söylüyor yavrum.
Anneciğim lütfen. Benimle yan yana gelin inanacaksınız.
Serap bizi çok zor duruma düşürdün Serap.
Anneciğim benim yanıma geldiğinizde bana inanacaksınız. Lütfen şu adamın yanından bir an önce kalkıp gider misiniz?
Peki neden bunlara o yalan söylemiş olabilir?
Çünkü böyle bir adam olduğu için ben ondan ayrıldım.
Sen ondan para aldın mı?
Ha ben yalancı bir adam olduğum için benden ayrıldın.
Tamam tamam lütfen eve gidelim öyle konuşalım. Hadi kapatıyorum ben.
Kapat.
Hayret.
Ne yapacağız?
Yani kabul edecek hali yok.
Nasıl olur öyle?
Yani ben bunları bunları yaptım diye, yalan söyledim diye size söyleyecek hali yok.
Hasta mı benim?
Tabii ki kendini savunacak. Ha ben kızınızı kötülemiyorum. Yani size karşı kötülemiyorum, yanlış anlamayın. Bana göre zaten artık kötünün ötesinde. Hele şu işte 3-5 kuruş. Ya bu ne demek ya? Ben bunu vicdan duygularımla sana yardım etmişim ya. Hani ben senin aileni düşünerek, seni düşünerek bir şey yapmışım. En azından bunu bari evet yaptı, etti falan diye size söyleyebilir. Ya bu kadar mı zor? Hani bana deseydi ki ya Ömer benim durumum bu, annem babam böyle, bu durumdalar. Gerçekleri söyleseydi ben onu red mi edecektim? Araba istese ben hayır alamayız mı diyecektim? Telefon istese hayır olmaz mı diyecektim? Bunlar benim içimden gelecekti. Yeter ki bana doğru gelseydi. Ama bana böyle yalanlarla, sizi de mahcup duruma sokarak, beni de kandırarak bu duruma soktu.
İnanamıyorum ya. Bu kadar büyük yalanlar söylediğine inanamıyorum.
Yani telefonunda söylüyor 3-5 kuruş. Hani ben 3-5 kuruş değil, bu büyük meblağlar. Hani ben bu insanı hayatımda istediğim için, evlenmek istediğim için bunları yaptım. Ya ailemle tanıştırdım, annemle babamla tanıştırdım. Kendileri sevdi, o sevdi. Yani bunları ben sokaktan geçen birine vermedim bu paraları. Yani ben kızınızla ciddi düşünmesem, ona değer vermesem ailemle neden tanıştırayım? Ya bu fedakarlıkları neden yapayım?
İyi ama da bir takım sebeplerden dolayı ayrıldık diyor.
Ya hangi sebepler bunlar?
Neden böyle söylüyor?
Bunlar hangi sebepler hanımefendi? Hangi sebepler bunlar? Bana da söyleyin. Ben de bileyim. Ya bana öyle bir şey söyleyin ki, bana öyle bir şey söyleyin ki ben bugüne kadar yaşadığım her şeyi unutayım.
Yoksa bir takım sorumluluklardan mı kaçmayı düş?
Öyle bir şey söyleyin ki ben her şeyi unutayım.
Bence siz sorumluluklarınızdan kaçıyorsunuz.
<laughs> Ya ben hiçbir zaman sorumluluklarımdan kaçmadım.
Bunu gayet iyi biliyorsunuz. Biliyorsunuz. Evet, evet.
Bakın teyzeciğim, bak teyze diyorum. Ben hiçbir zaman sorumluluklarımdan kaçmadım. Ben kızınıza gerçekten değer verdim. Onunla olmak istedim. Ama kızınız beni kullandı bu kadar. Ya bu yani bunu artık hani kabullenin.
Peki benim kızım hamile.
Maalesef bu.
Hamile mi?
Ya.
2 aylık hamile.
Ne hamilesi ya?
Ya ben kızınızdan 6 ay önce ayrıldım teyzeciğim. Nasıl 2 aylık hamile? Ne hamilesi ya?
Hale bak.
Neden bahsediyorsunuz ya?
Bu da mı yalan?
Ya <laughs> gözünü seveyim, ne hamilesi?
Ben telefonla bir arayayım, bir konuşayım Serap'la.
Bu kadar yalan olmaz.
Ya bakın.
Bu kadar yalan olmaz.
Bakın hamilelik, hastalık bunlar böyle kolay yalanlar değil.
Biz kime inanacağız?
Bu bana bir ithamdır ya. Hamile ne demek ya?
Baba kalkacağız mı oradan? Lütfen şu adamın yanından kalktım deyin artık.
Kızım annen ne anlatıyor burada?
Ne anlatıyor baba ya? Siz bu adamın yalanlarını niye
Senin hamile olduğunu söylüyor.
Ne? Ya anne Allah kahretsin ya. Ben ona sırf bu konuyu kapatmak için, uzatmaması için söylemiş olduğum şey. Tutmuş bu konuları buraya kadar mı getiriyor? Ömer'le mi konuşuyor?
Kızım hangisine inanalım bunun?
Ya sen ailene ne yalanlar söylemişsin.
Ya inanamıyorum gerçekten size.
Kızım sen bana böyle bir şey söylemedin mi? Tabii ki söyleyeceğim.
Babacığım, anneciğim lütfen şu adamın yanından ayrılıp eve gider misiniz artık? Eve gittiğinizde ben size her şeyi anlatacağım. Rica ediyorum. Ömer, annem babamı artık rahat bırak. Beni de rahat bırak.
Ya sen aileni ne duruma düşürdün daha farkında falan değilsin. Ben sana söyleyeyim.
Kapat. Kime inanacağız biz? Ya varsa böyle bir şey gerçekten?
Hayret. Ay.
Ne yapacağız o zaman?
Ya ben bile inanamıyorum ya. Şu duruma ben dahi inanamıyorum.
Söyledim, inkar edecek. Söyledim size.